Kaç santimdir? 1. Takla attırdım, bu hata ne olacaktır? 2. Takla attırdım, bu hata ne olacaktır? 3. Yani arkadaşlar ölçüm bitene kadar bu sistemli olarak hata ne yapacaktır? Artacaktır. İşte kırık bir cetvelle o cetvelin uzunluğundan fazla ölçüm yapıyorsan bil ki sistemli olarak hatayı arttıracağın için biz buna ne deriz arkadaşlar? Sistematik hata deriz. Aslında bunun mantığı şuradan gelir. Denir ki sabit hatalar tekrarlanmaya başlarsa arkadaşlar neye döner denir? Sistematik hataya döner. Bunu da unutma, bazen sorularda görürsün. Başka ne örnek vereceğim arkadaşlarım? Burada örneklerimden biri de arkadaşlarım baktığımızda bir terazi üzerinden konuşalım. Bir terazinin 1 kilogramda 100 gram, 2 kilogramda 200 gram şeklinde hatalar vermesi. Şimdi arkadaşlar burada baktığınızda bir terazi 1 kilogramda 100 gram, 2 kilogramda 200 gram şeklinde arkadaşlar hatalar veriyorsa demek ki burada hatayı ne yapıyor? Sistemli olarak arttırıyor. O yüzden burada da arkadaşlar sistematik hata var deriz. Sistematik hatada temel mantığınız arkadaşlar bunlardır. Zaten genel tekrar yapacağım şimdi birazdan bunları tekrar edeceğiz. Gelin üçüncü hata türümüze bakalım. Üçüncü hata türümüz ise arkadaşlar ölçme işleminde nasıl karıştığı, ne kadar karıştığı bilinmeyen hatalardı. Dikkat edersen sabit ve sistematik hatalar için ne dedim? Kimden kaynaklandığı, nasıl karıştığı, ne kadar karıştığı bilinir dedim. Bilindiği için arkadaşlar bunlar istenildiği takdirde ne yapılabilir dedim? Düzeltilebilir dedim. Fakat tesadüfi hataların ise arkadaşlar ölçme işlemine nasıl karıştığı, ne kadar karıştığı, kimden karıştığı, kimden kaynaklandığı bilinmez. Gelin bunu da şöyle tanımlayalım. Deriz ki arkadaşlar tesadüfi hatalar ölçme işlemine rastgele ya da arkadaşlarım nasıl karışan hatalardır? Kuralsız karışan hatalardır. Burada da arkadaşım anahtar cümlen şudur. Eğer bir soruyu okuduğunda ölçme işlemine karışan hata rastgele karışıyorsa ya da kuralsız olarak karışıyorsa biz bu hatanın ne olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlarım. Tesadüfi hata olduğunu söyleyeceğiz. Peki mantıken düşün. Bir ölçme işlemine karışan hata rastgele ve kuralsız karışıyorsa sen bunun kimden kaynaklandığını, nasıl karıştığını, ne kadar karıştığını bilir misin? Tabii ki bilemezsin. O yüzden deriz ki arkadaşlarım tesadüfi hataların kimden kaynaklandığı yani kaynağı, nasıl karıştığı yani yönü ve arkadaşlar ne kadar karıştığı yani miktarı tam olarak ne yapamaz arkadaşlarım? Kestirilemez. Bu kestirilemiyorsa yani kaynağı, yönü ve miktarı bilinemiyorsa ben bu hatayı ne yapamam arkadaşlar? İstediğim takdirde ne yapamam? Çıkıp da düzeltemem. Burada bilmeniz gereken nedir? Arkadaşlarım bir hata düzeltilemiyorsa sonuçları doğrudan etkileyeceği için, sonuçları gerçekten uzaklaştıracağı için doğrudan güvenirliği etkiler, dolaylı olarak da ne etkiler arkadaşlarım? Geçerli. Yani unutmuyorsun, tesadüfi hatanın arkadaşlarım karışması doğrudan güvenirliği düşürür.
Dolaylı olarak da arkadaşlarım kimi düşürür? Geçerliği düşürür. Bunun nedeni nedir hocam? Neden doğrudan güvenirliği, neden dolaylı olarak geçerliği düşürür dersen, arkadaşlarım burada güvenirlikte de bahsedeceğim bir genelleme vardır. Unutma, güvenirliği olumsuz etkileyen her şey gözü kapalı kimi de olumsuz etkiliyordur? Geçerli. Tersi doğru mudur her zaman? Kesinlikle hayır. Niye? Az önce bahsettim. Sabit ve sistematik hatalar arkadaşlarım geçerliği düşürürken güvenirliği ne yapmadı? Etkilemedi. Fakat şunu unutma. Bir şey arkadaşım güvenirliği olumsuz etkiliyorsa gözü kapalı bil ki neyi de olumsuz etkiliyordur? Geçerliği de olumsuz etkiliyordur. Kısaca unutmuyorsun. Bizim arkadaşlar tesadüfi hatalar dediğimiz hatalar ölçme işlemine rastgele ve kuralsız karışan hatalardır. Bu hataların kimden kaynaklandığı, nasıl karıştığı, ne kadar karıştığı tam olarak bilinemez. Bunlar bilinemediği için arkadaşlarım bunlar istenildiği takdirde ne yapılamaz? Düzeltilemez. Bir hata düzeltilemiyorsa unutma, bil ki güvenirliği düşürür. Zaten bilirsin ki güvenirliği düşüren her şey geçerli de düşürdüğü için arkadaşlarım buradan dolaylı olarak da ne deriz? Geçerliği düşürür. Gelin örneklerinden bahsedelim. Neleri burada arkadaşlar karşımıza çıkacak derseniz hemen bunları da şurada vereyim. Şimdi tesadüfi hatalar biliyorsunuz ki kimden kaynaklandığı, nasıl karıştığı tam olarak bilinmeyen hatalardı. Kimlerden kaynaklanabilir derseniz arkadaşlarım, mesela öğretmenin ya da arkadaşlarım öğrencinin belli başlı özellikleri tesadüfi hataya sebep olur. Mesela öğretmenin ya da öğrencinin arkadaşlar dikkatsizliği tesadüfi hatadır. Bunlar ölçme işleminde hataya sebebiyet verir fakat nasıl karıştığı, ne kadar karıştığı tam olarak bilinemez. Aynı şekilde öğretmenin ya da öğrencinin arkadaşlar yorgunluğu, öğretmenin ya da öğrencinin arkadaşlar aynı şekilde sağlık durumu, aynı şekilde bunların arkadaşlarım motivasyonu, aynı şekilde arkadaşlarım bunların psikolojik durumları nelerdir arkadaşlarım? İşte ölçmede tesadüfi hataya sebebiyet veren kaynaklardır. Arkadaşlar öğretmen ve öğrencide olduğu gibi ortamın da arkadaşlar sağladığı neler vardır? Tesadüfi hata kaynakları vardır. Mesela bunlar ortamın ısısı çok sıcak ya da soğuk olması, ortamın havasız olması, ortamda ses ya da gürültü olması ya da ortamın arkadaşlarım ışığının loş olması tesadüfi hataya sebebiyet verecektir. Bunlar da bizim tesadüfi hata kaynaklarımızdır. Başka neler vardır bunlardan farklı olarak? Bizim çok severek yaptığımız hatalar vardır arkadaşlar. Tesadüfi hatadır ama çok fazla işimize gelen hatadır bunlar. Mesela kopya dediğimiz şey en sevdiğimiz hata türüdür. Çoğumuz kopya çekeriz. Bunda mantık nedir? Kopyayı kimin çektiği, nasıl çektiği, ne kadar çektiği ne yapılamaz arkadaşlarım? Bilinemez. O yüzden bunlar nedir arkadaşlar? Tesadüfi hatadır. Kopyada olduğu gibi arkadaşlar seçenekli sınavlarda bizim başvurduğumuz bir şey daha vardır. Sallama becerisi deriz biz buna. Şans başarısı olarak geçer.
Arkadaşlar şans başarısı dediğimiz şey bir öğrencinin doğru cevabı sallayarak bulma ihtimalidir. Literatürdeki ismi arkadaşlarım şans başarısının hani bir öğrencinin atarak bulma ihtimalidir ya. Buna biz literatürde hissi kalbel vuku deriz. Öğrenci eline kalbine koyar, kalbin hissettiği vuku bulur. Arkadaşlar bu da şans başarısı olarak geçecektir ki bunlar da tesadüfi hatadır. Toparlarsam arkadaşlarım 3 tür hatadan bahsettim. Sırasıyla sabit, sistematik ve tesadüfi hata. Unutma, sabit hatada mantığın neymiş bir tekrar yaparsak. Sabit hatada arkadaşlar mantık şudur. Sabit hata ölçme işleminin tümüne karışır ve aynı miktarda karışır. Senin anahtar cümlelerin bunlardır. Bir soruda araman gereken neymiş? Ölçme işleminin tümüne mi karışıyor? Aynı miktarda mı karışıyor? Bu iki şart sağlanıyorsa ne diyeceksin? Burada sabit hata vardır. Sabit hataların kimden kaynaklandığı, nasıl karıştığı ve ne kadar karıştığı arkadaşlarım bilinir. Bunlar bilindiği için istenildiği takdirde bu hata ne yapılabilir? Düzeltilebilir. Unutma demiştim, bir hata düzeltilebiliyorsa adı ne olursa olsun geçerliği düşürür, güvenirliği etkilemez. O yüzden arkadaşlarım sabit hatanın karışması geçerliği düşürürken güvenirliği etkilemez. Tersi bir soru da karşına çıkabilir demiştim. Sabit hatanın geçerliği düşürmesinin güvenirliği etkilenmemesinin temel sebebi nedir dediğinde ne diyecekmişsin? Düzeltilebilir olması. Geldik sistematik hataya. Sistematik hatalar ölçme işleminin tümüne de karışabiliyor, bir kısmına da karışabiliyor. Fakat ayrımı ne? Ölçme işleminin tümüne karışıyorsa nasıl karışmak zorunda? Farklı miktarda. Aynı miktarda karışsaydı adına ne derdik arkadaşlarım? Sabit. Fakat bir kısmına karışıyorsa eşit ya da farklı miktarda karışır. Bunda temel anahtar cümlen neymiş? Yanlılıkmış. Unutma, yanlılık olan tüm hatalar sistematik hatadır. Sistematik hataların da arkadaşlarım kimden kaynaklandığı, nasıl karıştığı ve ne kadar karıştığı bilinir. Bunlar bilindiği için istenildiği takdirde ne yapılabilir? Düzeltilebilir. Bir hata düzeltilebiliyorsa kimi düşürüyordu? Geçerliği düşürür, güvenirliği etkilemezdi. Bunu da unutmuyorsun. Geldim tesadüfi hataya. Tesadüfi hatalar ise arkadaşlar ölçme işlemine rastgele ve kuralsız karışan hatalardır. Rastgele ve kuralsız karıştığı için arkadaşlarım bunların kaynağı, yönü ve miktarı ne yapılamaz? Kestirilemez. Kaynağı, yönü ve miktarı kestirilemediği için bunlar ne yapılamaz arkadaşlarım? Düzeltilemez. Bir hata düzeltilemiyorsa unutma, güvenirliği doğrudan etkiler. Güvenirliği olumsuz etkileyen her şey geçerli de etkiliyorsa dolaylı olarak da geçerli etkiler. Yani tesadüfi hatanın karışması doğrudan güvenirliği düşürür. Dolaylı olarak da arkadaşlarım geçerliği düşürecektir. Hatta aklınızda kalsın diye şu örneği de vereyim arkadaşlarım. Mesela hani aklınızda şöyle de kodlayabilirsiniz. 6 kişilik bir ailenin 6'sında arkadaşlar Fenerbahçeli olması sabit bir hatadır. Her ölçme işlemine aynı miktarda hata karıştığı için. Fakat 6 kişilik bir ailenin 4'ü Galatasaraylı iken ikisi amca dayıyı çok sevdiğinden dolayı bunların yanlılığından dolayı Fenerbahçeli oluyorsa bu arkadaşlar sistematik hatadır. Fakat annesi Galatasaraylı, babası Beşiktaşlı olan bir çocuğun Fenerbahçeli olması kaynağı, yönü, miktarı bilinmediği için biz buna nasıl hatadır deriz arkadaşlar? Tesadüfi hatadır. Kısaca bilin ki Fenerbahçeli olmak bir hatadır. Şimdi arkadaşlarım neye geçeceğim? Güvenirlik ve geçerlilik konusuna geçeceğim.
Arkadaşlarım şimdi de bir ölçme aracında bulunması gereken temel özelliklerden bahsedersek. Bir ölçme aracında bulunması gereken 3 temel özellik vardır. Çoğunuzun da az çok duyduğu sırasıyla arkadaşlar önem derecesine göre geçerlik, güvenilirlik ve kullanışlık şeklinde arkadaşlar biz bunu ne yaparız? Derecelendiririz. Bakın bunlardan bahsederken arkadaşlar belli bir kodlamadan gideceğiz. Aslında bu güvenilirlik, geçerlik ve kullanışlık dediğimiz kavramlar bizim hayatında kullandığımız fakat farkında olmadığımız kavramlar. Ben bunları arkadaşlar size öncelikle bir mantık olarak karşılaştırmalı anlatımını yapacağım. Sonra da arkadaşlar yavaş yavaş ne yapacağız? Ayrıntısına ineceğiz. Şimdi başlığımız nedir arkadaşlar? Baktığımızda işleyeceğimiz konu arkadaşlarım bir ölçme aracında bulunması gereken özelliklerdir. Bu özellikleri arkadaşlar biz ne yapacağız? 3 başlık altında göreceğiz. Bir ölçme aracında bulunması gereken özellikleri. Önem derecesine göre arkadaşlar bir ölçme aracında bulunması gereken özelliklerden en önemlisi arkadaşlarım ölçme aracının amaç kısmıyla ilgilenen nedir? Geçerliktir. Daha sonra bunlardan sonra ikinci olarak önem derecesine göre ölçme aracında elde edilen sonuçların arkadaşlarım doğruluğuyla ilgilenen güvenirliktir. Üçüncüsü ise arkadaşlarım ölçme aracının maliyet kısmıyla ilgilenen nedir arkadaşlarım? Kullanışlıktır. Bakın ben bunları anlatırken tamamen belli başlı vurgular üzerinden anlatacağım. Burada arkadaşlar geçerlikte temel vurgumuz ne olacak biliyor musunuz? Ölçme aracının amacıyla ilgilendiği için tüm vurgularımız amaç üzerinden gidecek. Güvenirlikte temel vurgumuz arkadaşlarım sonuçlardan bahsedeceği için, yani sonuçların doğruluğuyla ilgilendiği için tamamen sonuç üzerine gidecek. Kullanışlık ise arkadaşlar olayın tamamen neyiyle ilgilenecek? Maliyetiyle. Yani arkadaşlar biz bir ölçme aracında bulunması gereken 3 temel özelliği sırasıyla böyle kodlayarak gideceğiz. Zaten bakış açın tamamen amaç, sonuç ve maliyet ilişkisi olursa sorularda da sıkıntı yaşamayacaksın. Az önce de söyledim arkadaşlar, bunlar bizim hayatımızda aslında kullandığımız kavramlar. Şimdi geçerlik, güvenilirlik ve kullanışlı biz hayatımızda nasıl kullanırız, nasıl farkındalığımız yoktur. Örneğin arkadaşım sen gittin bir araba alacaksın. Araba almaya gittiğinde bir amacın vardır. Öncelikle sportif bir araba mı alacaksın? İşte ticari bir iş yapıyorsun, ticari bir araba mı alacaksın? Aileye yönelik bir araba mı alacaksın? Önce bir amacın vardır. Daha sonra oraya gittiğinde sana gösterilen kataloglarda yazan verilerin doğruluğunu merak edersin. Yani 100 kilometreye bu kadar hızla gidiyor, işte bu kadar yakıt yakıyor şeklinde. Bunun doğruluğunu araştırdığın kısım güvenilirliğidir o verilerin. Son olarak da olayın ne kısmına bakarsın? Maliyet kısmına. Biz de öğretmenler olarak arkadaşlar öncelikle sınav hazırlarken bir amacımız vardır. Yani öğrenciye başarı testi mi uygulayacaksın, seçme sınavı mı uygulayacaksın, izleme testi mi yapacaksın ya da matematik bilgi ve becerisini mi ölçeceksin, tarih bilgi ve becerisini mi ölçeceksin? Buna yönelik bir amacın vardır. Bu amacın yanı sıra bir de arkadaşlar elde ettiğin sonuçların nasıl olmasını istersin? Doğru ve gerçeğe yakın olmasını istersin ki bununla güvenilirlik ilgilenecek. Son olarak da öğretmen olarak neye bakarsın? Zaman, emek, para yönünden maliyetine bakarsın. Tamamen arkadaşlar bunlar vurgular bunun üzerinden gidecek.
Ben anlatımda ilk önce size arkadaşlarım kullanışlıktan bahsedeceğim. Niye derseniz kullanışlıktan bugüne kadar arkadaşlar toplam 3 soru çıktı. Çıkan soruların tamamı Türkçedeki okuduğunu anlama becerilerine yöneliktir. Yani paragraf soruları gibidir. Ben size bunlarla ilgili iki tane temel vurgudan bahsedeceğim. Sen bu vurguları gördüğünde diyeceksin ki burada ölçme aracının hangi özelliğinden bahsediyor? Kullanışlık. Gelin öncelikle kullanışlıktan bahsedelim. Onu aradan çıkartalım. Daha sonra asıl önemli olan kavramlarımız arkadaşlar nelerden bahsedelim? Geçerlik ve güvenilirlikten bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar kullanışlıktan bahsedeceğiz. Arkadaşlar bizim kullanışlık dediğimiz kavram bir ölçme aracının belli başlı özellikleriyle ilgilenir. Nelerdir bunlar dediğinizde kullanışlık bir ölçme aracının arkadaşlarım hazırlanmasıyla ilgilenir. Yani hazırlanmasının. Aynı zamanda kullanışlık bir ölçme aracının arkadaşlarım uygulanmasıyla ilgilenir. Yani uygulanmasının. Ve arkadaşlar kullanışlık bir ölçme aracının puanlanmasıyla ilgilenir. Yani puanlanmasının. Ne olmasıdır arkadaşlarım? Kolay ve ekonomik olmasıdır. Yani sen bir soruyu okuduğunda sana verilen soruda ölçme aracının hazırlanmasından bahsediyorsa, uygulanmasından bahsediyorsa, puanlanmasından bahsediyorsa, bunların kolay ve ekonomik olduğunu söylüyorsa sen bu ölçme aracının nasıl olduğunu söyleyeceksin? Kullanışlı olduğunu söyleyeceksin. Yani kullanışlılık dediğimiz şey bir ölçme aracının hazırlanmasının, uygulanmasının, puanlanmasının arkadaşlar kolay ve ne olmasıdır? Ekonomik olmasıdır. Tersinde şunu da görebilirsin. Sana verilen bir soruda ölçme aracının hazırlanma aşamasından, uygulanma aşamasından, puanlanma aşamasından bahsediyorsa fakat bunun zor ve maliyetli olduğunu söylüyorsa sen bu ölçme aracının nasıl olmadığını söyleyeceksin? Kullanışlı olmadığını söyleyeceksin. Aynı şekilde arkadaşlar kullanışlığa bakışta ikinci mantığınız şudur. Kullanışlık arkadaşlar yine bir ölçme aracının belli başlı özellikleriyle ilgilenir. Nelerdir bunlar? Bir ölçme aracının zaman yönünden getirisine götürüsüne bakar. Emek yönünden arkadaşlarım getirisine götürüsüne bakar. Para yönünden getirisine götürüsüne bakar. Ve burada ne ister biliyor musunuz? Kullanışlık bir ölçme aracının zaman, emek, para yönünden hazırlayana minimumu harcatmasını ister. Fakat arkadaşlar verim yönünden hazırlayanın neyi elde etmesini ister? Maksimumu elde etmesini ister. İkinci bakış açım bu olacak. Eğer sana verilen bir soruda hazırlanan ölçme aracının zaman yönünden, emek yönünden, parasal yönünden arkadaşlar özelliklerinden bahsediyorsa, yani getirisinden ve götürüsünden bahsediyorsa ve bunun minimum olduğunu, bu minimum harcamayla ölçmecinin verim yönünden maksimumu elde ettiğini söylüyorsa, sen bu ölçme aracının ne olduğunu söyleyeceksin? Kullanışlı olduğunu söyleyeceksin. Kısaca unutmayacaksın. Bugüne kadar dediğim gibi kullanışlıktan toplam arkadaşlarım 3 soru çıktı. Çıkan soruların tamamı arkadaşlarım okuduğunu anlama yeteneğine yönelik belli başlı vurgular göreceksin. Bir soruya baktığında eğer sana verilen soruda ölçme aracının hazırlanma aşamasından, uygulanma aşamasından, puanlanma aşamasından bahsediyorsa Ve bunların kolay ve ekonomik olduğunu söylüyorsa bil ki burada ölçme aracının kullanışlığından bahsediyordur. Ya da bir ölçme aracının zaman, emek, para yönünden, getirisinden ve götürüsünden bahsediyorsa arkadaşlarım yine bu soruda neden bahsediyordur? Kullanışlıktan bahsediyordur. Kullanışlıkta bilmen gereken iki temel vurgu vardır. Sorularda bu vurguyu gördüğünde zaten sıkıntı yaşamazsınız. Gelin asıl işimiz olan arkadaşlarım geçerlik ve güvenilirlikten bahsedelim. Arkadaşlar öncelikle geçerlik. Bakın geçerliğe baktığımızda arkadaşlar geçerlik olayın tamamen ne kısmıyla ilgilenir dedik? Amaç kısmıyla ilgilenir. Zaten literatürde arkadaşlarım geçerlik nasıl tanınır biliyor musunuz? Bir ölçme aracının arkadaşlarım denir ki geçerlik bir ölçme aracının amacına hizmet etme derecesidir. Arkadaşlarım bu ne demektir? Amaca hizmet etme derecesi. Bunun mantığını anlayalım. Bakın bir ölçme aracı hangi amaçla ilgili hazırlanıyorsa arkadaşlarım sınav o amaca iyi şekilde hizmet etmek zorundadır. Mesela bir matematik öğretmeninin sınav yapmaktaki amacı nedir arkadaşlarım? Öğrencilerin matematik bilgi ve becerisini ölçmektir. İşte hazırlanan sınav matematik bilgi ve becerisini ne kadar iyi ölçüyorsa o sınav amacına o kadar iyi hizmet ediyordur. Yani arkadaşlar geçerli o kadar nedir deriz? Yüksektir deriz. Aynı şekilde bir tarih öğretmenin sınav yapmaktaki amacı nedir arkadaşım? Öğrencilerinin tarih bilgi ve becerisini yoklamaktır. Hazırlanan sınav öğrencilerin tarih bilgi ve becerisini ne kadar iyi ölçüyorsa o sınav amacına o kadar iyi hizmet ediyordur. Yani geçerli o kadar nedir deriz arkadaşlarım? Yüksektir deriz. Bunun yanı sıra birinci olarak göreceğimiz tanım bu. İkincisi, bir matematik öğretmeni sınav hazırlarken birinci amacı tamam matematik bilgi ve becerisini ölçmektir ama aynı zamanda bu öğretmen hazırladığı konuyla ilgili ne yapmak ister? Bilenle bilmeyen öğrenciyi ayırmak ister. İkinci vereceğimiz tanım da arkadaşlarım bununla ilgili olacak. Deriz ki arkadaşlarım geçerlik bir ölçme aracının hazırlandığı konuyla ilgili arkadaşlarım bilen bilmeyen ayrımını ne yapmasıdır arkadaşlarım? Yapabilme derecesidir. Hazırlanan ölçme aracı arkadaşlar bir ölçme aracı bilen bilmeyen ayrımını ne kadar iyi yapıyorsa geçerli o kadar yüksektir. Niye dersen bir öğretmen sınav hazırlarken örneğin bir tarih öğretmeni ilk amacı nedir? Öğrencilerin hazırlanan konularla ilgili tarih bilgi ve becerisini ölçmektir. Aynı zamanda o konularla ilgili arkadaşlarım öğretmen ne ister? Bilen ve bilmeyen öğrencileri ayırmak ister. İşte hazırlanan sınav hazırlandığı konuyla ilgili bilenle bilmeyen öğrencileri ne kadar iyi ayırt ediyorsa o sınav amacına o kadar iyi hizmet etmiştir. Yani geçerli o kadar nedir deriz arkadaşlarım? Yüksektir deriz. Bilmen gereken ikinci mantık da budur. Üçüncüsü nedir derseniz arkadaşlarım, bizim sınav yapmaktaki üçüncü amacımız da ölçtüğümüz özelliğe başka özellikler karıştırmamaktır. Örneğin düşün. Bir tarih öğretmeninin sınav yapmaktaki amacı nedir dedik? Tarih, bilgi ve becerisini ölçmektir ve bu konularla ilgili bilenle bilmeyen öğrenciyi ayırt etmektir. Gider de bir tarih öğretmeni bunların dışında bir de yazı güzelliğine puan verirse neyin dışına çıkmış olur arkadaşım? Amacın dışına çıkmış olur. Bu da neyi düşürecektir? Geçerliği düşürecektir. İşte arkadaşlar burada da deriz ki geçerlik üçüncü olarak arkadaşlarım bir ölçme aracının ölçmek istediği özelliğe ne yapmamaktadır arkadaşlar? Başka özellik karıştırmamasıdır. Ölçme istediği özelliğe Ne yapmamasıdır arkadaşlarım? Başka özellik karıştırmamasıdır. Eğer hazırlanan ölçme aracı ölçmek istediği özelliğe başka özellikler karıştırmıyorsa bu ölçme aracı amacına hizmet ediyordur. Yani geçerli yüksektir diyeceğiz. Yine aynı mantığı vereyim. Mesela bir matematik öğretmenin sınav yapmaktaki amacı neydi arkadaşlarım? Öğrencilerin matematik bilgi ve becerisini yoklamaktı. Gider de bu öğretmen öğrencilerin bir de o bilgi ve becerinin yanı sıra yazı güzelliğine puan verirse ölçtüğü özelliğe başka özellikler karıştırdığı için neyin dışına çıkmış olurdu? Amacının dışına. Bu da neyi düşürürdü arkadaşlarım? Geçerli düşürürdü. Bunu da unutmayın. Son olarak arkadaşlar geçerlilik dediğimiz şey bir önceki derste bahsettiğimiz hangi hatalardan doğrudan etkileniyordu? Sabit ve sistematik. O yüzden deriz ki arkadaşlar geçerlik elde edilen arkadaşlarım ölçme sonuçlarının nelerden arınık olmasıdır arkadaşlarım? Sabit ve sistematik hatadan arkadaşlarım ne yapmasıdır? Arınık olmasıdır. İşte elde ettiğin ölçme sonuçları sabit ve sistematik hatadan ne kadar arınıksa o ölçme işlemi amacına o kadar iyi hizmet etmiştir. Yani geçerli o kadar yüksektir deriz. Kısaca unutma. Sana verdiğim 4 tanımda tamamen üzerinde durduğumuz kavram nedir arkadaşlar? Amaçtır. Çünkü geçerlilik olayın tamamen amacıyla ilgilenir. Gelin biraz da güvenilirlikten bahsedelim. Bakın geçerlilik olayın amacıyla ilgilenirken arkadaşlarım güvenilirlik olayın sonucuyla ilgilenir ve sonuçların arkadaşlar ne olmasını ister? Doğru ve gerçeğe yakın olmasını ister. Bir önceki ders bahsetmiştim. Hatırlarsan güvenilirliği etkileyen tek hata türü vardı. Bu da tesadüfi hataydı. İşte arkadaşlarım güvenilirlik dediğimiz kavram tamamen mantık üzerine tesadüfi hata üzerine kuruludur. Yani kaynağı, yönü ve miktarı bilinmeyen hatalar üzerine kuruludur ki İlk olarak vereceğimiz tanım bununla alakalıdır. Deriz ki arkadaşlar güvenilirlik nedir? Ölçme sonuçlarının arkadaşlar hangi hatalardan arınıklığıdır? Tesadüfi hatalardan arkadaşlarım arınıklığıdır. Senin yaptığın ölçme sonuçları tesadüfi hatalardan ne kadar arınıksa güvenilirliği o kadar nedir deriz arkadaşım? Yüksektir deriz. Buradan hareketle şu mantığı yürütebilir misin? Benim yaptığım ölçme sonuçları tesadüfi hatalardan arınık olduğu sürece gerçeğe ne oluyordur arkadaşlarım? Yaklaşıyordur. İşte ikinci olarak bileceğim mantık da budur. Arkadaşlar geçerlilik bizim için nedir? Ölçme sonuçlarının gerçeğe yakınlık derecesidir. Gerçeğe yakınlık derecesidir. Ya da arkadaşlar aynı zamanda nedir? Ölçme sonuçlarının gerçeği yansıtma derecesidir. Yani senin elde ettiğin ölçme sonuçları gerçeğe ne kadar yakınsa, gerçeği ne kadar iyi şekilde yansıtıyorsa güvenilirliği o kadar nedir diyeceksin? Yüksektir diyeceksin. Son olarak da arkadaşlarım unutmayacaksınız. Güvenilirlik dediğimiz kavram yine ölçme sonuçlarıyla ilgilenir ve der ki ölçme sonuçlarının ne olmasıdır arkadaşlarım? Duyarlı yani hassas olmasıdır. Objektif yani arkadaşlarım tarafsız olmasıdır. Tutarlı yani arkadaşlar uzun sürede benzer sonuçlar vermesidir. Kararlı yani arkadaşlar uzun süreç içinde ne yapmamasıdır? Değişmemesidir. Toparlarsam bakın Bir ölçme aracında bulunması gereken 3 temel özellikten bahsettik. Tek tek bunu irdeleyelim. Önce kullanışlık dedik. Unutmuyorsun, kullanışlık senin karşına Türkçedeki okuduğunu anlama arkadaşlar soruları gibi çıkar. Sen bir soruya bakarsın. Sana verilen soruda eğer ölçme aracının hazırlanmasından, uygulanmasından ya da puanlanmasından bahsediyorsa, bunun kolay veya ekonomik ya da zor ya da maliyetli olduğundan bahsediyorsa bil ki bu soruda ölçme aracının kullanışlığından bahsedilir. Ya da bir ölçme aracının zaman, emek, para yönünden belli başlı özelliklerinden bahsediyorsa bil ki ölçme aracından neden bahsediliyordur? Kullanışlıktan. Geldik daha sonra neden bahsettik arkadaşlarım? Geçerlikten bahsettik. Geçerlik olayın tamamen neyinden ilgileniyor? Amaç kısmıyla ilgileniyor. Bir sınav hangi amaçla ilgili hazırlanmışsa tamamen ona yönelik olmalı diyor. Mesela bir fizik öğretmenin sınav yapmaktaki amacı neydi arkadaşlarım? Fizik bilgi ve becerisini ölçmekti. Hazırlanan sınav fizik bilgi ve becerisini ne kadar iyi ölçüyorsa o sınav amacına o kadar iyi hizmet ediyordur. Yani geçerli o kadar yüksektir dersin. Daha sonra öğretmenin amacı nedir? Hazırladığı konularla ilgili bilenle bilmeyen ayırt etmektir. İşte bir sınav bilenle bilmeyen ayrımını o konularla ilgili ne kadar iyi yapıyorsa o sınav amacına o kadar iyi hizmet etmiştir. Yani geçerli o kadar yüksektir deriz. Aynı şekilde bir sınav ölçtüğü özelliğe başka bir özellik karıştırmamalıdır. İşte bunu ne kadar iyi yaparsa, yani ölçtüğü özelliğe başka özellikler karıştırmadığı sürece bu sınav amacına iyi hizmet eder. Yani geçerli yüksektir deriz. Bu ne demekti arkadaşlarım? Örneğin bir fizik öğretmeni sınav yaptığında gider de öğrencilerin yazı güzeline puan verirse ne yapmış olur? Ölçmek istediği özelliği başka özellikler karıştırmış olur. Bu da bu adamı neden uzaklaştıracaktır? Amacından. Bu da neyi düşürecektir arkadaşlarım? Geçerliği düşürecektir. Son olarak geçerlilik nedir arkadaşlarım? Ölçme sonuçlarının sabit ve sistematik hatalardan arınık olmasıdır. Zaten demiştik sabit ve sistematik hataların karışması sadece kimi düşürüyordu? Geçerliği düşürüyordu. İşte elde ettiğin sonuçlar sabit ve sistematik hatadan ne kadar arınıksa sen geçerlilik o kadar yüksektir diyeceksin. Güvenilirlik ise olayın tamamen neyle ilgileniyor arkadaşlarım? Sonuç kısmıyla ilgileniyor. Ve tamamen güvenilirliğin mantığı hangi hata üzerine kurulu? Tesadüfi hata üzerine kurulu. İşte senin elde ettiğin ölçme sonuçları tesadüfi hatadan ne kadar arınıksa güvenilirliği o kadar yüksektir dersin. Zaten ölçme sonuçlarının tesadüfi hatalardan arınık olması o ölçme sonuçlarının gerçeğe yakın olduğunu, gerçeğe yansıttığını gösterir ki bu da güvenilirliğin yüksek olduğunu gösterir. Yine arkadaşlar ölçme sonuçların duyarlı, objektif, tutarlı ve kararlı olduğu sürece güvenilirliği nedir deriz arkadaşlarım? Yüksektir deriz. Bakın buraya kadar bir ölçme aracında bulunması gereken 3 temel özellikten bahsettik. Şimdi de arkadaşlar hemen şunu vereyim, daha sonra temel kavramlarına geçeceğim bunların. Bir ölçme aracında sen ne zaman geçerli diyeceksin, ne zaman güvenilir diyeceksin. Kısaca ondan da bahsedeyim. Konuyu arkadaşlar burada bitirelim. Şimdi biz geçerlilik neyle ilgilenir dedik? Amaçla ilgilenir dedik. İşte arkadaşlar geçerliğe bakarken sorularda bana hesaplatmayacağı, hazır olarak vereceği bir katsayı vardır. Biz bu katsayıya ne diyeceğiz? Geçerlik katsayısı diyeceğiz. Bizim geçerlik katsayısı dediğimiz katsayı arkadaşlarım